Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ambar ölüm maçı videosu çekiyoruz. Ve videonun güzel olacağına inanıyorum. Bu videoyu hiç oynamadım. Aslında oynamadım da daha iyi sizi çekmek için bir test dedim. Güzelse oynayayım dedim. Ve girdim. Bazen prolar geliyor, bazen botlar geliyor. Şu anda karşımızdakiler bot gibi gözüküyor zaten. Bot da olabilirler, pro da olabilirler. O bizi ilgilendirmez. Biz öldürmeye bakarız. Başladık arkadaşlar.
Team match. Let's go.
K98'imizi bir alalım arkadaşlar. Aha 4 saktı. Bunda ne var? Bunda da lazer var. Arkadaşlar şu anda çantamızda boş boş şeyler var. Bence lazer değiştirelim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar gaz başlıyoruz. Kar 98 kazamız var. Böyle kar 98 tane arkadaşlar. Arkadaşlar bomba atmaya çalışıyor.
Blue team has scored first time.
Atıyorum. Atamıyorum. Bakın deneyeceğiz sizinle. Şansınıza oldu. İnşallah adam öldürür. Ölmedim. Arkadaşlar bunların mekana da var.
Reloading.
Arkadaşlar bu dondu mu? Yenilenme süresi niye bu kadar uzun? Oğlum ben yerdeymiş. Ben buradayım. Kimsenin ruhu duymuyor. Arkadaşlar Kar 98 ile tarayamazdım. 6-4 yeniliyoruz arkadaşlar. Benim adım Mafya oyuncuysa ben bunu çevirdim. Yani şu anda gerçek ismimi söylemiyorum. Şurada arkadaşlar. Ay ya vurdu ya. Arkadaşlar böyle böyle can dolduruyoruz. Yeni taktiğimiz. Ya. Aslan parçası. Bot değil.
Arkadaşlar orada hal çeviriyor. Ay tek attı arkadaşlar. Kar 98'den tükürdüm adam. Arkadaşlar ben bu öcüyü oradan çıkartacağım. Bak. Nerede gördüm. Arkadaşlar şuradan çıkar. Arkadaşlar bizim uçağına kadar daldılar. Bot değilim. Ama bot değillermiş, onu öğrendim. 12'ye 5 yeniliyoruz çünkü. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hani arkadaşlar bakın dalıyorlardı. Belalarını buldular. Teyzem de orada sürünüyor. Görüyorsunuz bak. Bak şimdi de dalıyor teyze. Arkadaşlar adam yanımda. O da kar 98, ben de kar 98. Ama bak ne oluyor arkadaşlar, adam yanında durmuyor. Arkadaşlar belasını buldu. Şimdi onu öldürdüğümüze göre tabanca neydi? O silahlı adam. Arkadaşlar nereye gitti? Göremiyorum ben. Sıkayım mı? Aa, adam nerede arkadaşlar? Öldü mü? Ne oldu? Arkadaşlar ne oluyor?
Reloading.
SKS ile gideceğim. Bu nerede? Yerinde durmuyor da ben onun yanına bir gideyim, eziyet olmayayım. Bunu kendisi bak şurada, şurada, şurada. Yok burada değilmiş. Nerede arkadaş?
Target down.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
İşte. Abo arkadaşlar. Can yok. Mermisi niye yok bunun? AVM'nin mermisi yok arkadaşlar. Biz aldım zaten. Yanlış mı söylüyorum? Ne oluyor?
No mercy!
Evet. AVM'nin mermisi de yok arkadaşlar. Ben yapacağım. Ne yapacağım? Bulacağım arkadaşlar o mermiyi. Aha bak 5 tane mermisi var. Gördünüz mü? Arkadaşlar AVM tek atıyor. Böyle bir deliliği var AVM'nin. AVM. AVM ne? Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar çakallık etti. Arkadaşlar yine 14 alalım. Arkadaşlar felaket eziliyoruz. Arkadaşlar can doldursun, ben şimdi halledeyim. Gel beni döver. Aldık. Arkadaşlar çevireceğiz. Ölme ölme. Ölmeyeceğiz. Çevireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 16 19. Ya da atalım.
The red team is in the lead.
O neydi la, ben de bizim adam.
Reloading!
Gel la buraya diyor. Arkadaşlar adamı inadına yapmış. Gel la buraya dedi. Valla arkadaşlar ben anladım. Video tekrar oynatacağım haberini. Gel la buraya sen ne diyorsun? Arkadaşlar buradayım. Hiçbir mal beni görmüyor. Şu anda kesinlikle buradayım. Arkadaşlar adamın üstünden atlayarak 19 ve 20 maç yeniyor.
Killing spree for the blue team!
Gördüm arkadaşlar. Bunlar oradan sıkıyorlar. Arkadaşlar ekranlara bakıyoruz. O kadar deliyiz. Bir numarayla ben. Bir numara kim, ben kim acaba? Bir numara Kona Murat öldü arkadaşlar.
The blue team's streak has just been put to an end.
Ben de.
Arkadaşlar adam da yanımda. Vallahi gebereceğim burada. Aha vallahi kaçtım arkadaşlar. Ne kadar deliyim görüyorsunuz. Bomba da attılar canımı da fullendi. Arkadaşlar ben ölmüyorum. Bizim mallar ölüyor. Vallahi suç bende değil. Arkadaşlar şunu bir kar 98'de değişelim.
Cover me!
İnşallah mermisi vardır.
Reloading!
Bizim adam yok. Bizim adam mal arkadaşlar. Hani mal demeyeyim de. Benimle şimdi almaya çalışıyor.
The blue team leads with 30 seconds left.
Arkadaşlar vallahi gidiyor maç. Arkadaşlar ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Ölürsem 3 leş olduğu için 3 puan onlara gidiyor herhalde. Ben öyle biliyorum. Yanlış olursa yorumlara yazıp düzeltin. Arkadaşlar öldüm. Kar 98'i varmış adamın.
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Hilebazın önünde gidelim. Bir de tam dibinden vuruyor. Ne kadar mal.
Blue team victory!
Aha arkadaşlar vallahi berabere yok kazandık. Oo adamlar 12 leş yapmış. Ben daha yolu yanlayamamışım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle Ambar Ölüm maçının sonuna geldik. Like'larınızı bekliyoruz. Yarın bu videonun devamı da gelecektir. Yarın ama bu bölüm değil başka bir bölüm oynayacağız. Herkesle görüşürüz.